Benim erkeklerden oluşan bir WhatsApp grubum var. Tamamı erkeklerden oluşuyor. Geçen gün bir arkadaşımız bir hanımefendiyle akşam romantik bir yemeğe çıkacağını söyledi. Çok heyecanlandık. WhatsApp grubunda herkes sordu, detayları istedi. Yemekten sonra konuşmalar hızlandı ve arkadaşımıza detaylarla ilgili soru sorduk. Nasıl geçti? Yemek nasıldı? Kıyafeti nasıldı hanımefendinin? Yemekten sonra bir yere gidildi mi? Başka bir şey oldu mu? Detaylar, detaylar, detaylar. Çıkışta evine gidildi mi? Salondaki erkeklerde inanmayan gözler görüyorum. Sanki çok gerçek gelmedi, değil mi? Evet, aslında bu hikaye gerçek. Size gerçek gelmemiş olabilir ama tek bir farkla aslında bu bir kadın WhatsApp grubunun sohbetiydi. Ben sizi birazdan erkeklerin gizli dünyasına yolculuğa çıkaracağım için ufak bir adaptasyon yaptım. Ben Saadettin Eskiçorapçı, bir üroloji hekimiyim. 28 yıldır ürolojik onkoloji alanında hastalar görüyorum. Bu 28 yıllık kariyerin sonunda bir de kitap yazdım. Adı Konuşulmayan Erkeklik. Dolayısıyla sizler bana kısaca bir erkek uzmanı diyebilirsiniz. Bu 28 yıllık kariyerin sonunda ne öğrendiniz, bize ne söylersiniz derseniz ben ancak size şunu söylerim. Erkekler konuşmuyor. Erkekler bana bile konuşmuyor. Bir cinsel problemiyle ofisime geldiğinde bana bile anlatmadan gittiği oluyor. Bu kadar yılın sonunda öğrendim ki erkekler partnerlerine de konuşmuyorlar. Kendi özel problemlerini eşlerine, partnerlerine anlatmıyorlar. Yıllar önce bir proje aklımdaydı. Çünkü ben yıllardır prostat kanseriyle ilgileniyorum. Bir farkındalık projesi yapmak istedim. Kendime örnek olarak Kadın Kanserleri Derneği'nin bir projesini aldım. Bodrum'da mali imkanı olmayan kadınlara hem tarama programı hem de bilgilendirme yapıyorlardı. Sevgili Ayşe Arman'ın da içinde olduğu projede ben de bulundum ve izleyiciler arasına en öne oturdum. Yüzlerce kadın vardı ve orada gördüm ki kadınlar kendi kadınlıklarıyla ilgili, kendi cinsel hayatlarıyla ilgili en içten ve en açık şekilde, hatta beni şaşırtacak açıklıkta paylaşımlarda bulundu. Ben çok heyecanlandım ve dedim ki bunu prostat hastalarında, prostat kanseri hastalarında da aynı projeyi yapabilir miyiz? Hemen döndüm kendi hekim arkadaşlarımla, bu konuyla ilgilenen benimle beraber yol arkadaşlarıma bahsettim ve bilin bakalım ne oldu? O proje hiçbir zaman olmadı. Sebebi ise bırakın halkı konuşturmayı, daha ben hekim arkadaşlarımı konuşturamadım.
Yıllar önce hatırlarsınız, tütün mamullerini caydırıcı hale getirmek için böyle fotoğraflar, bilmiyorum hala var mı, böyle fotoğraflar tütün paketlerinin önüne, üstüne konulmak istendi. Ve aslında çok da başarılı oldu. Bilin bakalım en başarılı fotoğraf, en çok vazgeçiren fotoğraf hangisiydi? Doğru bildiniz. Sol üstteki cinsel iktidarsızlık yaptığına dair o sempatik fotoğraf. Biz şöyle diyaloglar olduğunu duyduk. Bana öldüreninden ver. Ne oluyor da ölümü bile göze alıyorlar ama o konuları, özel konuları, erkeklikleriyle ilgili özel konuları konuşmaktan, görmekten bile rahatsız oluyorlar. Yıllarca bunu düşündüm. Bunun üstüne kitabımda da bir bölüm yazdım. Aslında işin meselesi çok derine girecek değilim ama özü şu: erkeklik meseleleri güçle eşdeğer olarak görünüyor. Biz erkekler böyle yetiştiriliyoruz. Sosyal olarak, özellikle bizim gibi kapalı toplumlarda daha da fazla. Dolayısıyla bu güçsüz olmaktansa ölümü bile yeğlerim noktasına geliyoruz. Tarih boyunca aslında bu böyle olmuş. Bize özgü bir durum değil. Erkeklik organı, cinsel organlar bereketle, bollukla eşdeğer halde tutulmuş. Hatta kutsal bir noktaya konulmuş. Sümerlerden hatırlarsınız bereket tanrısı. Birçoğunuz yabancı arkadaşlarınıza süvenir olarak, hediye olarak almışsınızdır. O bereket tanrısı aslında o yıllarda, bayramlarda ve baharın gelişini kutlamada bereket getirsin diye şehrin sokaklarında dolaştırılırmış. Aslında günümüzde çok fark yok. Göbekli Tepe'yi belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama Karahantepe'yi belki bilmeyenler vardır. Hatırlatayım. Karahantepe'de Göbekli Tepe'nin olduğu bölgede çok yakın Şanlıurfa sınırları içinde dünyanın ilk yerleşim yeri olduğuna inanılan çok önemli bir bölge. Karahantepe'de böyle bir heykel bulundu. Sağdaki erkek heykeli, soldakinin bir kadın figürü olduğu düşünülüyor. Ben bu erkek heykeline eli belinde modeli diyorum. Bu ilk insandan günümüze kadar pek de bir şey değişmemiş, değil mi? İşin şakası bir yana aslında bununla ilgili çeşitli fikirler var. Bu fikirlerden biri bunun bir ayin olduğu, tören olduğu ve yine bereket, bollukla ilgili bir törenin parçası olduğuna dair. Tarih boyunca aslında görüyoruz ki erkeklikle ilgili meseleler ve o bölge, o organlar kutsal bir yere konulmuş. Bu da sorunların bir parçası. Acaba erkekler sorun mu yaşamıyor? Hayır, çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Bunu nereden biliyoruz? İnternet üstünden aramalarda, sağlık sitelerinde açık ara, istatistiki olarak, bakın ürolojik sorunlar için söylemiyorum, bütün sağlık problemleri içinde açık ara en fazla aranan sorunlar erkeklikle ilgili sorunlar. Bunlar buradan demek ki böyle bir sorun var ve arıyorlar. Peki sonrasında ne yapıyorlar? Sonrasında Kuvvet macunu dediğimiz veya bitkisel çözümler dediğimiz noktaya yöneliyorlar. Doktora gitmiyorlar, eczaneye gitmiyorlar. Bunu biliyoruz. Çoğunluk aslında el yordamıyla. Çünkü bu konunun konuşulmasını istemiyorlar. Bir an önce en kısa yoldan ve fark edilmeden çözmek istiyorlar. Dolayısıyla bunun en çok bu şekilde olduğunu söylüyoruz. Fakat burada şöyle bir sorun var. Neden buraya yöneliyorlar? Bir faktör daha var. Hatırlarsınız mavi hap ve benzerleri, yani namı der Viagra, sildenafil, diğerleriyle ilgili bir şehir efsanesi var. Bildiğin çok bilinen bir sanatçımızın bu sebeple öldüğü, hatta kalp krizi geçirdiği, dolayısıyla bu tür hapların kalp krizi geçirtebileceğiyle ilgili bir şehir efsanesi var ve tamamen yanlış bir bilgi. Aslında biliyor musunuz, şu anda biz yoğun bakım ünitelerinde çocuklara ve bebeklere farklı bir dozda da olsa bu sildenafili, yani Viagra'nın etken maddesini tedavi amaçlı da kullanıyoruz ve aslında bu ilaçlar kalp ilacı olarak denenirken tesadüfen bu etkileri nedeniyle piyasaya sürülmüştür. Dolayısıyla aslında böyle bir inanışı düzeltmek gerekiyor. Hatırlar mısınız, geçenlerde bir köfte vardı, köfte muhabbeti vardı. Sağlık Bakanlığı Bakanlık açıkladı ve köftenin içinde domuz eti olduğuna dair bir rapor yayınlandı. Belki okuyanlar olmuştur. O raporda çok daha önemli bir detay vardı. Hiç kimse, hiçbir basın kuruluşunda göremedim. O detay şuydu. Bu kuvvet macunu, mucize bal ve diğerleri, yani erkeklikle ilgili bitkisel tırnak içinde takviyelerin içinde aslında o çok korktuğumuz Viagra ve etken maddesi sildenafil sitrat vardı hepsinde. Dolayısıyla aslında siz bitkisel bal, macun vesaire aldığınız zaman bilmeden ve dozu belli olmadan merdiven altı üretim, nasıl bir saflıkta olduğunu bilmediğiniz o korktuğunuz mavi hap ve benzerlerini alıyorsunuz. Buraya kadar biraz moral bozucuydu. Salondaki erkeklerin yüzlerinin düştüğünü görüyorum. O yüzden bir miktar güzel haberler de verelim. Bu çok önemli bir çalışma, 2020 yılında yapılmış. Ben yurt dışı konuşmalara gittiğim zaman bu slaytı özellikle koyuyorum ve şöyle diyorum. Ben Türkiye'den geldim. Biz Türkler böyleyiz. Dünyada cinsel ilişki sıklığında bir numaradayız. Öyle sıradan bir çalışma değil, çok önemli bir çalışma. Tabii şu ikinci slaytı, çok özür dilerim. Şu ikinci slaytı gizliyorum. Neden? Aslında burada şu bölge, bakın cinsel kalitenin olduğu bölgede çok da iyi değiliz. Bizden çok daha az sıklıkta cinsel ilişki yaşayan Birleşik Krallık'ta cinsel kalite çok daha yüksek. Demek ki aslında bir problem var. Ciddi de bir problem var.
Bunu erkeklerle konuşurken arkadaşlarımızla, hastalarımızla hep stresten bahsediyorlar. Bu ülkede yaşamak stresli, dünya kötü bir yere gidiyor. Evet, haklı olabilirsiniz ama çalışmalardan biliyoruz ki aslında bu problemlerin sebebi %80 olarak biyolojik. Ve biz çok kötü, sağlığımıza dikkat etmeyen bir hayat yaşıyoruz, özellikle bizim bölgede. Ben kitabımda şöyle dedim: penisiniz konuşur sizle, dinleyin onu. Çünkü penis aslında sadece o bölgeyi değil, genel sağlığımızı gösteren çok önemli bir göstergedir. Bir turnusol kağıdı gibidir. Bir sorun yaşadığında aslında damar sağlığıyla ilgili bir problem mi gösterebilir önceden. Ve biliyoruz ki aslında erektil disfonksiyon dediğimiz ereksiyon problemleri kalp hastalıklarından 3 yıl önce çıkıyor. Buradaki özellikle kadınlara sesleniyorum. Çünkü biz erkekler sağlık konusunda çok da bilinçli değiliz ama kadınlara güveniyorum, daha çok güveniyorum. Lütfen partnerlerinize, eşlerinize, ailedeki erkeklere, tabii ki bunu söylemek çok zor ama ereksiyonla ilgili bir problem yaşadığı zaman bir kalp problemi olabileceğini, hayati bir şey olabileceğini lütfen söyleyin, bir kontrole getirin, en azından bir check-up'a götürün. Hayatını kurtarabilirsiniz. Çok basit bir şey ama tabii bunu erkeklerle konuşmak, o frekansı yakalamak çok önemli. Peki erkekler konuşacak ama nasıl? İki yolu var bu kadar yıllık kariyerin sonunda. Birincisi doğru bilgilendireceğiz çünkü inanın bildiğimiz her şey yanlış. İkincisi ise doğru iletişim yapacağız. Bu ikisi aslında anahtar. Doğru bilgi aslında iki tanesini söyledim. Bu bitkisel tedavilerle ilgili ve kalple ilgili. Diğerleri ne olabilir? Erkeklerin %90'ı cinsel organlarını yetersiz görüyorlar. Aslında tam tersi, %90'ında cinsel organları yeterli ve fonksiyonel olarak problemsiz. Bunu anlatmak lazım. Derin bir özgüven problemimiz var. Bunu bütün hastalarıma söylüyorum. Bunun boyutla alakası yok. Bu tamamen çocukluktaki psikolojiyle ilgili. Erken boşalma problemi 4 kişiden birinde var. Çok önemli bir problem ve bunu siz düşünce gücüyle halledemezsiniz. Bunu anlatmaya çalışıyorum ve çok basit bir tedavisi var. Çok basit bir ilaç ve davranışsal tedaviyle çok kısa sürede çözülebilir. Geçenlerde ofisime bir çift geldi. 20 yıldır evlilerdi. Kadın zorla getirmiş ve bu problem vardı. Ve ben tahliller sonrasında dedim ki çok basit bir şekilde birkaç hafta içinde çözeceğiz. Keşke daha önce gelseydiniz. Çünkü 20 yıllık ilişkileri var, evliler ve hiç tedavi olmamışlar. 20 yıldır böyle yaşıyorlar. Kadın hanımefendi şöyle bir şey söyledi. Dedi ki evet tedavi edeceğiz hocam ama geçen yıllar geri gelecek mi? Bir başka problem Human papilloma virüs. Hepiniz duymuşsunuzdur. Siğil yapıyor. Erkekler taşıyıcı değil mi? Kadınlar kanser oluyor. Hayır, tamamen yanlış bilgi. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Kadınlarda sadece rahim ağzı kanseri değil. Görüyorsunuz birçok kansere sebep oluyor. Birçok organın kanserine sebep oluyor. Erkekler taşıyıcı değil. Virüs kadın erkek seçmiyor arkadaşlar.
Seçmiyor. Herkesi hasta ediyor, herkese siğil yapıyor, herkes de kanser yapıyor. Son 6 ayda HPV'ye bağlı 2 tane penis kanseri görmüş bir hekim olarak söylüyorum. Lütfen tedavinizi yaptırın ve mümkünse aşı programına katılın. Bakın dünyada aşı programını tamamlamış ülkeler kanseri sıfırladıklarını açıklıyorlar. Özellikle rahim ağzı kanserini ama buna bağlı bütün kanserleri. Lütfen. Peki doğru iletişim dedik. Doğru bilgiden sonra bunu doğru iletişimle yayacağız. Bunun örnekleri var dünyada. Hepiniz duymuşsunuzdur. Michael Douglas HPV'ye bağlı bir ağız kanseri yaşadığını ve bunun cinsel ilişki sebebiyle olduğunu ailesiyle paylaştığını ve bu kanseri yeneceğini çıkıp dürüstlükle anlattı ve inanılmaz bir farkındalık oluşturdu. Biz bunu biliyoruz. Türkiye'de neden olmasın? Yapmaya çalışıyoruz. Umarım bu cesaretle toplumun tanıdığı önderler üstünden bunları yapmak benim hedefim. Aynısını Ben Stiller prostat kanseri için yaptı. Amerika'da müthiş bir etki yarattı. Şimdiki benim de projem böyle figürler yaratabilmek, bulabilmek, konuşturabilmek umarım olur. Aslında erkeklere şunu anlatmak lazım. Kırıldığımız yer doğru iyileştiği zaman en güçlü olduğumuz noktadır. Güçsüzlüğümüz bizim gücümüzdür. Biz bütün erkeklere, arkadaşlarıma, dostlarıma, hastalarıma bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu doğru iletişimin başlangıcı. Aslında <clears throat> toplumsal iletişimden sonra en önemli şey birebir mikro düzeyde ilişkiler. Özellikle partner ilişkileri, evlilik ilişkileri. Buradaki en büyük problem, biraz önceki çifti hatırlayın, 20 yıldır evliler ama sorunu erkek diyor ki ben utançla, belki de güçsüzlükle eşiyle paylaşamıyor, uzaklaşıyor ilişkiden. Hanımefendi diyor ki acaba sorun bende mi? Neden uzaklaşıyoruz? Neden cinsel birliktelik yaşayamıyoruz? Ve herkes kendi frekansından baktığı için ortada bir yerde buluşulamıyor. Aslında doğru iletişim olsa onun frekansında düşünüp bu konferansın ana konsepti olan o frekansta buluşulabilse, empati yapılabilse doğru iletişim olacak. Doğru iletişimle sağlıklı ilişki olacak ve bu İngilizce matching principle dediğimiz aynı frekansa girebileceğiz. Demek ki doğru iletişim aslında sağlıklı ilişkiler demek. Konuşulmayanları konuşmakla başlayacak her şey. Çok teşekkürler.